Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Classic yanma oranı, yirmi milyondan fazla LUNC yakıldığında yüzde yedi virgül üç artıyor. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Son yirmi dört saatteki LUNC yanıklarının çoğu, anonim etki sahibi Crypto King tarafından yürütülen Burn and Build doğrulayıcısından geldi. Son yirmi dört saatte yirmi virgül dokuz milyona varan Terra Classic tokeni, yüzde altılık bir fiyat artışıyla sonuçlanan bir rallinin ortasında yakıldı ve LUNC, ilk yüz ana akım token arasında geçen gün en çok kazanan varlık oldu. Yak ve inşa et, yakma. Anonim kripto etkileyicisi Crypto King tarafından işletilen Burn and Build doğrulayıcı düğümü, son yirmi dört saat içinde toplam LUNC yakma işlemlerinin yüzde doksan beşinden fazlasını tek bir işlemde yirmi milyona kadar jeton yakarak oluşturdu. Crypto King'e göre önemli yanık, ekibinin topluluğa kendilerine yetki verdiği için şükranlarını ifade etme yoluydu. Cuma günü bir tweette, LUNC yakma ve oluşturma düğümümüz az önce yirmi milyon Terra Luna Classic yaktı dedi. Terra etkileyicisi ayrıca yakma işlemine bir Terra Finder bağlantısı paylaştı ve diğerlerini Ekim ayı sonlarında yayına giren doğrulayıcısıyla paylaşmaya çağırdı. Düğüm şu ana kadar kümülatif olarak yirmi bir milyon yakmaya sahip. Yakma tatbikatından birkaç saat sonra Crypto King ayrıca, bir sonraki duyuruya kadar Burn and Build doğrulayıcı düğümünü çalıştırmaktan elde edeceği tüm kırın yüzde yüzünü yakmayı planladığını açıkladı. Bu uygulamanın ne kadar süre devam edeceğine dair herhangi bir bağlam sağlamadı. Daha önce bildirildiği gibi, önemli etki sahibi Class Crypto bu hafta benzer bir uygulama gerçekleştirdi. Bağımsız Terra onaylayıcıları arasında giderek yaygınlaşan bir model, yakma kampanyasına katkıda bulunmak ve topluluk üyelerinden delegasyonları çekmek için LUNC yakma işlemlerine dahil oluyor. Sonuç olarak, LUNC D A O ve Allnodes dahil olmak üzere birkaç doğrulayıcı en büyük on yakıcı arasındadır. LUNC, düz bir pazarın ortasında toplanıyor. Bu arada LUNC, normalde düz olan bir pazarın ortasında tek bir ralli başlattı. Diğer varlıklar son yirmi dört saat içinde düzleşirken, varlık yüzde altı virgül on bir oranında artarak zaman dilimi içinde ilk yüz varlık arasında en çok kazanan token oldu. LUNC'nin fiyat artışı, Perşembe günü Binance'in ikinci tur Luna airdrop'una ilişkin raporların ve Coinbase tarafından planlı bir LUNC toplu alımına ilişkin söylentilerin su yüzüne çıkmasıyla belirginleşti. Varlık, baskı tarihi itibariyle sıfır virgül sıfır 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 bin dört yüz elli dört dolardan el değiştirirken ivme devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır.
Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.